Hayal ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında şifanıza vesileyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız ve canlı yayında şifanıza vesile olurum. Haydi bra. Hepinize selamlar, saygılar. Hayal ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında şifanıza vesileyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız ve canlı yayında elimden gelirse şifanıza vesile olurum. Bakalım canlı yayında kimin şifasına vesile olacağım? Haydın bra. Haydın bra. Herkese selamlar, saygılar. Hayal ötemiz sonsuz. Eğer kulak zarı deliğiniz varsa, işitme probleminiz çok yüksek derecedeyse ve hatta hiç duymuyorsanız, kist, nodül, miyom, kanserli kitle varsa, skolyoz, <clears throat> bel fıtığı, boyun fıtığı, kuyruk sokumu deformasyonu varsa, bunlar hakkında bilgi yazın ve canlı yayına katılmak istiyorum diye ekleyin. Sizleri canlı yayına alalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Kimi canlı yayına alalım bakalım. Peki şu an canlı yayına alacağım türden <clears throat> rahatsızlığı olan kimse yok. Allah'a şükür olmasın. Haydın bre. Arkadaşlar, on dakika sonra kapatacağım çünkü <clears throat> on, saat onda üçüncü modül eğitimimize başlıyorum. Zoom programı üzerinden katılımcılarımızla on dakika sonra eğitimdeyiz. Her saniyesini, hayatın her saniyesini değerlendiriyorum ve size şu on dakikada yardımcı olmak için elimden geleni yaptım, yapıyorum. Bu arada bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü tüm kadınlarımızın gönüllerinden geçen bütün güzelliklerin kendileri ve evren için faydalıysa, düşündüklerinin godzilyon kat fazlasıyla gerçekleştiği gün olsun. Tüm dünya kadınlarının hayallerinin ötesine geçtiği gün olsun. Hayal öteleri sonsuz olsun. Bilmiyorum, Kadınlar Günü münasebetiyle bu kadar güzel ve bu kadar yüksek enerjili ve bu kadar sonsuz sınırsız bir dilek dilendi mi acaba? İnşallah milyonlarca kat fazlası dilenmiştir. Amin. Haydi bre. Bir de kistler, nodüller, miyomlar, kanserli kitleler varsa onlardan da şu canlı yayında bazı arkadaşlarımızı kurtarırsak, bu rahatsızlıklarından kurtulmalarına vesile olursak, güne güzel bir başlangıç olmuş olacak. on dakikamız var. Haydi bre. Bir bacak diğerine göre kısaysa uzamasına, diğeriyle eşitlenmesine vesile olacağız. Kist, nodül, miyom, kanserli kitle varsa ve bunlar elle tutuluyorsa canlı yayına alacağız. Bunlardan kurtulmanıza dakikalar içerisinde vesile olacağız. Kuyruk sokumu deformasyonu varsa, bel çukuru aşırı derinse, skolyoz varsa, boyun bel fıtığı varsa bunlardan kurtulmanıza vesile olacağım. Hem de saniyeler içerisinde. Kulak zarınız delikse, işitme problemi yüzde yüzse, hatta hiç duymuyorsa, görme problemleri çok yüksek derecedeyse, burun estetiğiyle alakalı bir rahatsızlığı varsa yazsın, canlı yayını alalım, canlı yayında şifanıza vesile olalım. Haydi bre.
Abdülkadir Karagöz, kanser tedavisi olmuş fakat midede olduğu için görünmüyor demiş. İnşallah hiç olmasın. Şu an şifanıza vesile oldum Abdullah Karataş. Abdullah Karagöz. İnşallah vesile olabilmişimdir. Amin. Ekranlarını yeni açan dostlar var. Kulak zarı deliği, işitme probleminin çok yüksek olması ve hatta hiç işitmemek durumlarını canlı yayına alacağız. Boyun bel fıtığı, skolyoz, kuyruk sokumu deformasyonu varsa canlı yayına alacağız. Kist, nodül, kist, nodül, miyom, kanserli kitle varsa yine canlı yayına alacağız. Bir bacak diğerine göre kısaysa yine canlı yayına alacağız. Haydın bre. Abdülkadir Bey tamam. Prostat ve bağırsaklarınıza, midenize, karnınıza tamamen şifaya vesile oldum. İnşallah şifa olsun. Amin. Arkadaşlar canlı yayına katılmak istediğini belirtenleri canlı yayına alacağız. Canlı yayına katılmak istediğini belirtmeyen kimseyi canlı yayına almayacağız. Canlı yayına katılmak istediğinizi belirtmeniz için üç dakikanız var. Sonrasında kapatmak cebri niyetindeyim.
Haydi bakalım, canlı yayına katılmak istiyorum diyen olmadı. <clears throat> W I S L canlı yayına katılmak istediğinizi yazmamışsınız. Peki arkadaşlar, saat ona dört dakika var. Kapatmak zorundayım. Zoom programında üçüncü modül eğitimimizi başlatmak zorundayım. üç dakika içinde başlatacağım. Yine de son saniyeye kadar kullanayım zaman, üç dakika daha sizinleyim. Ah. Psychological Counselor, Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum Azerbaycan'a.
Haydi bakalım. Canlı yayına katılmak istediğini yazan bir arkadaşımız çıkmadı. Biz de size hayırlı günler dileyelim. Selamlar, saygılar, hayal ötemiz sonsuz. Çok güzel video gönderdiniz. Lütfen her gün en az on tane olsun. Şu an üç tanesini gönderdiniz. Haydi yedi tane daha gönderiniz. Selamlar, saygılar. Hepinize hayal ötesi bir ömür diliyorum. Şimdi Zoom'da arkadaşlar bekliyor.